Herkese iyi akşamlar. Benim hayatımı değiştiren bu mucize üçlüden sizlere bahsedeceğim. Amway Nutriway Fibrepowder, Nutriway Garlic, Nutriway Calmagd D+. Ben senelerdir hemoroid hastası olan ve bağırsak tembelliği olan biri olarak bu ürünlerle tanıştım. Fibrepowder'ımız günlük 25 mg lif ihtiyacımızı karşılıyor. Sizlere içinde göstermek istiyorum. Şöyle birer tane toz şeklindedir. Bunları yemeklerden önce bir bardak suyumuzun içerisine katıyoruz. Yemeklerden yarım saat önce kullanıyoruz. Garlic'imiz bildiğiniz gibi sarımsak. Doğal antibiyotik olarak adlandırdığımız garlic sarımsağı da yemeklerden önce aç karnına birer tane alıyoruz. Calmagd D Plus'ımız yemeklerin arasında sabah 2, akşam 2 olarak kullandım. Ben hemoroid ve bağırsak tembelliği olan birisi olarak şikayetlerimden tamamen kurtuldum. Ben sağlığıma kavuştum. Herkesin bu ürünlerle tanışmasını isterim. Teşekkür ediyorum.
I will follow you wherever you may.